Sinüs iki x eşittir kosinüs x ise burada iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x diyebiliriz. Bu denklemde iki tane çözüm yolu var. Eğer kosinüs x'ler sıfır olursa sıfır eşittir sıfırdan çözüm bulunur. Burada sıfır pi aralığında bunu sıfır yapan sadece bir tane değer vardır. Pi bölü ikidir. Eğer sıfır değilse bunlar sadeleşir, bir olur. Sinüs x değeri bir bölü iki yapar. Yine sıfır pi aralığında bir bölü iki yapan iki tane değer vardır. otuz derece ve yüz elli derece. Buradan da iki tane değer gelir. Toplam üç tane değer olur. Toplamları doksan olduğu zaman açıların kotanjant tanjant değerleri birbirine eşit olur. Açıları toplayıp doksana eşitliyoruz. Artı k çarpı yüz seksen dedik. Bunu düzenlediğimiz zaman x eşittir elli artı k çarpı doksan oldu. K'ya sıfır, bir, iki, üç diye değerler verdiğimizde bu değerler oluyor. En küçüğü elli, en büyüğü üç yüz yirmi olduğu için toplam üç yüz yetmiştir. Tanjant üç x'i kotanjant iki x'e eşitledik. Toplamları doksan olduğunda birbirine eşit olurlar. üç x artı iki x eşittir doksan artı k çarpı yüz seksen diyoruz. Buradan x eşittir on sekiz artı k çarpı otuz altı oluyor. K'ya sıfır verdiğimizde ilk açımız on sekiz, bir verdiğimizde elli dört çıkıyor. iki verdiğimizde doksan çıkar. Burada eşitlik yok. Dolayısıyla toplam iki tane değer vardır. Açıların toplamları doksan derece olduğunda birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşit olur. Burada her ikisini topluyoruz. Pi bölü ikiye doksana eşitliyoruz. Periyodik olduğu için k çarpı iki pi'yi ilave ettik. Buradan beş x'i çektik. Bu ifade oldu. X'e beşe böldüğümüzde de x kaldığında pi bölü altı artı k çarpı iki pi bölü beş oldu. İşlem kolaylığı açısından açıya çevirelim. otuz derece artı k çarpı yetmiş iki yapar. K'ya sıfır verirsek otuz, sonra yüz iki, sonra yüz yetmiş dört, sonra iki yüz kırk altı olur. Daha ilave ettiğimizde de üç pi bölü iki yani iki yüz yetmiş derecenin üstüne çıkar. Dolayısıyla dört tane farklı kök vardır. Kosinüs çift fonksiyon olduğu için içerideki açıyı değiştirebiliriz. A eksi pi bölü altı yazsak aynısı çıkacaktır. Açıları topladık. doksan derece eşitledik. Kosinüs sinüs değerleri birbirine eşitse toplamları doksan derece olabilir. K çarpı iki pi de periyot. Bu şekilde ilave ettik. Buradan iki a eşittir. Düzenlersek pi artı k çarpı iki pi olur. A eşittir pi bölü iki artı k çarpı pi olur. K'ya sıfır verirsek pi bölü iki, bir verirsek üç pi bölü iki bulunur. Topladığımızda da dört pi bölü ikiden iki pi çıkar. Kotanjantın başında eksilik var. Diğer tarafta da eksilik oluşturmak için burada açıyı değiştirelim. Tanjant eksi alfa, eksi tanjant alfa oldu. Her iki taraftan eksilik gitti. Bu şekilde baktığımızda toplamları doksan derece olan açılarda tanjant kotanjant değerleri birbirine eşittir. iki x eksi pi ile x artı pi bölü üçün toplamı doksan derece yapıyor. Periyodumuz pi olduğu için artı k pi'yi ekledik. Düzenlediğimiz zaman en son x eşittir yedi pi bölü on sekiz artı k çarpı pi bölü üç oldu.
E, en küçük değeri bulmak istediğimiz zaman burada k'ya bir defa eksi bir verebiliriz. Çünkü buradaki yedi pi bölü on sekizden pi bölü üçü çıkardığımız zaman değer hala pozitif oluyor. Bu aralıktadır. altı ile genişletirsek eksi altı artı yediden pi bölü on sekiz oluyor. K'ya sıfır verdiğimizde yedi pi bölü on sekiz olduğu için topladığımızda sekiz pi bölü on sekiz, sadeleştirirsek dört pi bölü dokuz bulunur. Bu ikisinin toplamı yüz seksen derece olabilir. Çünkü bütünler açı olduğunda sinüs değeri aynen kalırken kosinüs başına eksi işareti almıştır. Toplamları yüz seksen derece yani pi olabilir. Artı k çarpı iki pi diyoruz. Bir de bu iki açı birbirine eşit olabilir. Sinüste geniş açı olduğu zaman fark etmez ama burada geniş açıdan dışarıya negatif olabilir. Şimdi burada işlemleri yaptığımızda x eşittir elli beş artı k çarpı doksan çıkıyor. Eğer burada sıfır ve bir yazarsak iki tane bu aralığa uygun değer bulabiliriz. Birbirine eşitlediğimiz zaman da x eşittir kırk artı k çarpı yüz seksen çıkıyor. Burada da k'ya sıfır verirsek bu aralıkta değer buluruz. Toplamda üç tane vardır. Çarpanlara ayıralım. Değişken değiştirelim. Sinüs a'ya x dersek iki x kare artı beş x eksi üç eşittir sıfır. iki x'e x diyoruz. Burada da artı üçe eksi bir. Bu şekilde çarparsak altı x eksi x'ten beş x olur. Öyleyse iki x eksi bir çarpı x artı üç eşittir sıfır olarak yazabiliriz. Buradan x eşittir bir bölü iki olur. Buradan x eşittir eksi üç olur. Sinüs değeri eksi birden küçük artı birden büyük olamaz. Buradan çözüm yok. Diğerine bakacak olursak sinüs A değeri eşittir bir bölü ikiden. Burada A eşittir. E, açımız burada en küçük otuz derecedir. otuz artı K çarpı üç yüz altmış, bir de A eşittir A bir A iki diyelim. yüz seksenden farkı yüz elli artı K çarpı üç yüz altmış olacaktır.